Merhaba, 19 Ekim 2024 Cumartesi ve Güzide vilayetimiz Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da altı koşulu bir program var. Evet, saat 9'da başlıyor. Handikap 13 bir mücadele. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, iki tane bankomuz, iki tane alternatif bankomuz var. Ama ilk ayakta değil. Bir numaralı Gözü Karabatan'ın Burak Bektaş 63 kiloyla 1200 metreyi kuş gibi uçar. 2 numaralı boksör Ahmet Aziz Akdemir. 3 numaralı ünlü çocuk evet, Mahmut Ünlü. 8 numaralı Baobab Mehmet Şakir. 4 numaralı Mert abi Ahmet Hasan Bayar ve 5 numaralı Lord of the Iron Levent Taptık. 1, 2, 3, 8, 4, 5. Bugün de bu Ahmet Hasan Bayar'a dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bir ara verdi o. Ortada gözükmedi. Evet 1, 2, 3, 8, 4, 5. Burayı 6 atla geçeceğiz. 6'yı yazmamışız. Ümidimizi kesmememiz lazım. Bu kadar at yazdık. Onu da yazalım arkadaşlar. Ben inisiyatif alıp onu da ekleyeyim. 1, 2, 3, 8, 4, 5, 6, 7 atla geçelim burayı. Dediğim gibi iki banko, iki alternatif banko var ama ilk ayak sıkıntılı. İkinci koşu Çınar Kaymakamlığı koşusu. 238 bin liralık bir kupa koşusu bu. Kısa vade 7. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Böyle Doğu bölgesinin güzel atları burada. 3 numaralı Seed of Love Ferit Yardımcı'yla çok şanslı. 5 numaralı Zipper West Yusuf Cengiz. 2 numaralı Bay Barsan Mehmet Taşkaya. 7 numaralı Kaneko'nun torunu İsa Kat ve 8 numaralı Seher'in Yeli Aziz Akdemir. Evet. Şimdi burada tabii Seed of Love normal şartlar altında güzel bir grup da güzel. Usta jokey Ferit Yardımcı. Bir de en son bu kısa vade 6'yı bakın yine kazandı Ferit Yardımcı'yla. Zaten antrenörünün de kendileri yapıyorlar bunların. Atla bağdaşmış durumda. Şimdi burada son kazandığı Diyarbakır'daki koşuyu tekrar etmek isteyecektir. Yalnız bir tık daha zor bir koşu onu bekliyor. Yani oradaki koşudan bir tık daha zor bir koşu bekliyor. Sonuçta orada kısa vade 6'ydı. Şimdi kısa vade 7. Yani o bakımdan hani alternatif banko falan yapmıyoruz ama kazanma ihtimali yüksek. 5, 2, 7, 8 arkasından geliyor. Bence burada 5'e de dikkat etmek lazım. Aslında normal şartlar altında baktığımız zaman Doğu vilayetlerine ilk kez geliyor. Şöyle baktım ben, ilk kez gelmiyor ama uzun zaman önce bakın geçen sene 2023'te gelmiş. Çok da iyiyken bakın Şanlıurfa'da dördüncülüğü yok hepsi.
Gayet güzel performans varken ne olmuş? Sahibi bir karar vermiş. Demiş ki ya bu at buraya çok fazla biz demiş eseriz. Tamam, esmeye de başlamış hakikaten. Bakın buralarda Kocaeli ve İstanbul'da. Daha sonra yine performanslar fena değil. Antalya'da da at iyi yani sizin anlayacağınız. Bu arada yabancı olmadığı Doğu vilayetlerindeki daha kaba kum olan Şanlıurfa'dan Diyarbakır'a geliyor. O yüzden burada Zefir Beslen bahsediyorum, pardon 5 numara. Bu 3 ve 5'i özel bir konuma alıyoruz. Altına çizgiyi çekip 2, 7 ve 8 diyoruz. Üçüncü koşu şartlı 19 dişi 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 1 numaralı Şegra kızını biz baz aldık ve banko atıyoruz ona. Şegra kızı Ahmet Hasan Bayar'la o verdiği arada da bu atlarla muhtemelen çalışma yaptığını düşünüyoruz. Zaten atla bağ kurmuş bir arkadaşımız, kardeşimiz olmuş Ahmet Hasan Bayar. Evet, burada Şegra kızı banko. Dördüncü koşu şartlı 5, 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 2000 metreye çıkacaklar. Uzun metrajlı bir koşu. 5 numara Asil Yürek Mehmet Şakir'le alternatif banko. Burada senin çocuk olayı da çocuk. Senin çocuk olayı da var. 5 numara alternatif banko. Tabii ki 2 ve 7 numaralı safkanlar senin çocuk. Bunlar yakın rakibi. Hani küçük kuponlarda 2 ve 5 olabilir ama biz 5 numaradan çok iyi bir koşu bekliyoruz bugün. Açıkça söylemek gerekirse. Şimdi o da Doğu vilayetlerine geldi. Aslında şu üçüncülüğü fena değildi ama enteresan bir huysuzluk durum var bu atın anladığım kadarıyla. Ama yine de bugün muhtemelen iyi koşacak arkadaşlar büyük ihtimalle. 2 ve 7 yakın rakibi, özellikle 2 numara senin çocuk yakın rakibi, 4 numara, yani bunları yazmışken buraya biz biraz daha sürprize yönelmeye başladık. Tabii Bread of the Sea 4 numara, Levent Taptık ve 3 numaralı Grand Meteor Tamer Bali ve son olarak 6 numaralı Garanor, Burhan Sarıdağlı, bunların da bu atların da burada bir şekilde sürpriz şansı var. Bakın burada yine bunu pas geçtik ama 8 numaralı Safkan'ın da Ahmet Hasan Bayar'la yine geliri var. Yani koptuğu anda bir anda olay gördüğünüz gibi hepsiye kadar gidiyor. Orasını hepsi olarak düşünebilirsiniz 4. koşuyu. 5. koşu handikap 15, 3 yaşlı Araplar 1200 metreye çıkacaklar. İkinci bankomuz burada geliyor. Burada 2 numaralı Sahra Kraliçesi Aziz Akdemir'le banko. Evet. Sahra Kraliçesi Aziz Akdemir'le banko arkadaşlar. İlk kez çıkacak Diyarbakır'a ama Kabakum'da seviyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi at bu son şu koşularına pek bakmayın. Şu iki koşuyu kesinlikle baz almayın. Şimdi tekrar sevdiği pistlere geliyor. Biraz söyle yaptıklarını bile düşünmüyor değilim yani açıkçası. Klasik taktik bunlar işte ama neyse yapacak bir şey yok. Belki de değil. Yani kimsenin günahını da almayalım. Ama yani biz bu dünyanın içerisinde, tahmin dünyası içerisinde, yarış dünyası içerisinde yani çocukluktan ben 12 yaşından beri varız. Hani bütün bu senaryoların ne olduğunu görebiliyoruz. Arkadaşlar kimisi baktığımız zaman %80 doğru çünkü bazısında da diyoruz ki değilmiş böyle. O bakımdan atı eğer kötü göstermekse bunun değişik senaryoları var. İyi olan atı kötü gösterip yani neye varacaksınız öyle bilemiyorum. Demek ki bahis olayı var ya da. O hoş bir şey değil yani. 6. koşu 23.30'da handikap 15, 4 ve yukarı aşağı Araplar 1800 metre çıkacaklar. 4 numaralı İsyan'ın Ferit Yardımcı ile Alternatif Banko muhtemelen kazanacak arkadaşlar. Küçük kuponlarda rahatlıkla bunu banko düşünebilirsiniz İsyan'ımı. Bir şekilde kazanacağını düşünüyoruz. Burada yani performans belli, Diyarbakır performansı belli olan bir safkan. Bu safkanın rakip noktasında 5 numaralı Şeşen Sultanı Burak Bektaş, 6 numaralı Karapınar Aslanı Burhan Sarıdal, 2 numaralı Kara Şimşek Ahmet Hasan Bayar, 1 numaralı Esas Tay Aziz Akdemir ve 8 numaralı Javaronok Çetin Can Polat. Yani 4 alternatif banko çıktığı anda, yani düşürdüğümüz anda 5, 6, 2, 1, 8 numaralı safkanlarında burada yazılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugün başka neler var hemen bakalım. Şöyle Ankara var arkadaşlar. Son kez Ankara'yı İzmir'le beraber veriyoruz. Ankara'yı açık yayın yapacağız. Bundan sonra artık Ankara ve İzmir Premium Star üyelerimize ait olacak. Onu da söyleyeyim. Son kez Ankara, İzmir'i beraber izleyeceksiniz diyoruz arkadaşlar böylece. Evet, Diyarbakır'la ilgili videomuzun sonuna geldik. Tüm takipçilerimize, izleyenler bol şans diliyorum. İyi hafta sonları, hoşça kalın.